Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Biraz arayı açtık biliyorum. Ama geldik, buradayız. Devam ediyoruz. Ben Pratik Hocam Fırat Yıldız. T Y T Matematik kampımıza devam ediyoruz. Peki. Yine Çap Yayınlarından rasyonel sayılar sorumuz klasik bir sorudur. Ama nasıl çözeceğimizi bilmeliyiz. Nasıl çözeceğimizi bilmezsek bu soru dünyanın en zor sorusu olarak karşımıza çıkar. Peki. Hocam nasıl çözeceğim? İfade bire eşit. Nasıl? bir. bir. Paydalarını bilmiyorum. Toplamları bire eşit olmuş. Peki gençler, bu tür sorularda eğer böyle bir yargı varsa, bire eşitse gençlik, şu ifadelerin ayrı ayrı ikiye eşitlenmesi lazım. Yani düşünsenize yarım ekmek artı yarım ekmek ne eşittir? Tam ekmeğe eşittir. Başka hiçbir değer sağlanmaz. Yani A artı B eksi iki ne olması lazım? iki olması lazım. Aynı şekilde iki A eksi B artı üç ne olması lazım? Hocam iki olması lazım diyeceksin. Peki ben nasıl A'yı B'yi bulacağım? Biliyorsunuz birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Taraf tarafa topla, yok etme metoduyla B'leri yok et. B'ler gitti. iki A, iki A da üç A. üç eksi iki bir. At karşıya dörtten bir çıkar. üç. A buradan her tarafı üçe bölersem bir çıkar. A'yı gelip yerine yazarsam ne çıkar? Geldim yerine yazdım. Buradan da A, B de eşittir. iki mi çıkar? Ne çıkar? Eşit üç çıkar. Peki hocam bunu sildik. Buradan ifademiz ne oldu? üç artı bir eşittir dört olur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Herkese iyi çalışmalar.